Kolonoskopi işlemi, e, kolonoskop dediğimiz e, ucunda kamerası olan esnek, elastik, bükülebilir bir cihazla anüsten girilerek kalın bağırsak hastalıklarının araştırıldığı bir işlemdir. E, kolonoskopi işleminden önce bağırsak temizliği yapılması gerekir. Bunun için doktorunuzun tavsiyesine göre bir bağırsak temizliği diyetine uymamız gerekiyor. Bunun için genellikle bir günlük liften fakir bir diyete uymamız gerekiyor. Ve işlemden önce bağırsaklarımızı temizleyecek ki bu sayede bağırsaklarımızın içini rahatça değerlendirebilme olanağı sağlayabileceğimiz bir bağırsak temizliği ilacını içmesi, içmemiz gerekli. Kolonoskopi işlemi de diğer endoskopik işlemler gibi anestezi altında yapılır. Ağrılı bir işlem değildir. E, riskleri çok fazla değildir. E, kolonoskopi öncesinde uygulanacak anestezi küçük bir anestezidir. Eğer hastanın ciddi bir kalp hastalığı gibi bir riski yoksa e, söz konusu riskler e, trafiğe çıkmaktan, otobüse binmekten daha büyük riskler değildir. Ayaktan yapılan bir işlemdir. Ortalama yarım saat kadar sürer. E, hastaneye yatmanıza falan gerekli olan bir iş, e, prosedür değildir. Eğer kolonoskopi yapılmasını gerekli kılacak e, bir şikayetiniz varsa, ailenizde sık kolon kanseri gibi bir durum varsa ya da ileri yaşlarda tarama amaçlı yapılması gerekir. Böyle bir durum söz konusu varsa kolonoskopinin yapıldığı ileri bir merkeze başvurup işleminizi yaptırmayın, kolonoskopi yaptırmaktan çekinmeyin.